Evet. <laughs> Ya Allah ne kadar şükretsem azdır yani. Şuradaki manzara süper. Şuradaki dağların kar oluşu süper. Yani Ardeşen'den Rize'ye doğru gidiyoruz. Gerçekten çok mutluyum. Allah hamdolsun. Allah binlerce kez şükürler olsun bana böyle bir turu, böyle güzel bir geziyi nasip etti. En güzeli de çok değerli insanlarla karşılaştım. Rabbime sonsuz şükürler olsun, sonsuz hamdolsun. Yani yoluma bu duygularla, bu dualarla, bu samimiyetle ilerlemeye çalışıyoruz. Evet, şu anda Ardeşen'den çıkış yaptık. Pazara hoş geldiniz. Çarşı pazar herkes toplasın. Hadi gidelim Rize'ye. Ver oğlum müziği. Yolumuzda ilerliyoruz. Havalimanından geçiyoruz. Rize Havalimanı. Hadi bakalım. Evet. İniş için izin istiyoruz. Ben Enes Sarı BMW F900 XR'la sağınıza iniş izni istiyoruz. Hadi bakalım. Bam, bam, bam. An itibariyle nereye geldik? Rize'ye geldik. Şimdi burada Kemal Tarlacı arkadaşın yanında sohbet, muhabbet, samimiyeti şey yapacağız. Çünkü <laughs> Kemal abi ben Ardeşen'deyken Batum'a geçmemiştim. Dedi ki Instagram'dan yazmış. Benim buralarda geziyorsun, bana niye uğramadın diye yazmış. Abi dedim, seni sona yazdım dedim. Sebebi de şu, hani yemeği yersin, içersin, ne yaparsın sonra güzel bir çay, güzel bir tatlı edersin ya. İşte Kemal abinin samimiyeti de öyle. O yüzden sona sakladım. O yüzden bu samimiyeti hemen yolun başında eritmek istemedim. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Bakalım kendisi geçen sene beni çok güzel ağırlamıştı. O yüzden şimdi bakalım gidelim yanına. Herhalde buradandı. Kestaneyi çizdirmeden gidelim. Evet, Rize'deyiz. Rize merkezindeyiz. Şimdi ne yapacağız? Şu caminin aradan gireceğiz oraya bakalım. Abla bir yürü git ya. Hadi bakalım. Evet, şuradan girelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi iyiyim böyle? Geleyim mi daha? Abi nasılsın ya?
Hamdolsun abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız abi. İstediğin gibi <laughs> yapıştır.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Çay demliyorum.
Abi dışarı mı alayım, ne yapayım?
Alırız.
Ha.
Bir çayı demleyelim.
Tamam.
Kahvaltıyı hazırlıyorum dün ben de şimdi.
Vallahi.
Kemal Tarlacı'da.
Aynen.
Erken bile geldin.
Tam 8 benim saatim şu anda.
Evet, evet. <laughs>
Biz dakiyiz biz ya.
Hay maşallah ya. Değişti mi motoru sen?
Ha?
Değişti mi bunu?
Değiştim abi. Abi 6 senedir aynı motora bindim ya.
Ama maşallah ya.
Ha?
Bu daha iyi değil.
Ama motor deme alınıyor ha. Çelebi bunun ismi. <laughs> Ya Kemal abi utandırıyorsun beni ya. Ne gereği vardı?
Az seni be.
Evet.
Çok da açtım ha. Uf, abi.
Ya yardıma ihtiyacımız var.
Az seni omlet hazır.
Patates mi bu?
Aynen, patatesli yumurtalı omlet.
Patatesli omlet.
Bu sıcaklığını hiç bozmayalım biz aynen böyle.
Aynen aynen.
Sofraya koyalım.
Evet, şu anda Kemal abinin yerindeyiz. <laughs> Daha doğrusu Rize'deyiz. Ardeşen'den Rize'ye geldik. Rize'de Kemal Tarlacı abimin yanına geldim.
Niye? Sebep?
Şimdi o kahvaltı yapıp nereye? Trabzon'a ya da Ordu'ya, bilmiyorum artık. Bugün buralarda da olabiliriz. Takipte kalın, hadi bakalım. Kemal abi fazla şey yapmayalım ya, çok açım ama. <laughs>
Tamam, fazla şey yapmıyoruz zaten. Az şey yapıyoruz.
Az yapın ya.
Aynen, aynen. Az yapıyoruz canım benim.
Yes seni.
Böyle böyle gideceğiz yine. Batum'un merkezinden girdik. Rabati, işte merkezden girdik.
Merkezden mi gittin?
Rabati Kalesi'ne çıktık. Ağısak, Ahalistika Kalesi'ne çıktık. Borjomi'ye geçtik. Böyle yaylaların dünyanın en kaliteli suyu çıkan yeri Borjomi.
O.
Giderken kayak merkezlerine
Kar kayak merkezinden geçtik ama kar yoktu.
Kar yoktu.
<laughs> Aynen.
biz de
Şimdi var ama.
Şimdi var canım.
wow, çok vardı.
Çok korktum.
Biz yazın geçtik oradan.
Biz tam şimdi o yolun adresi soracağız. Durdum bir Gürcü'nün yanına. Şimdi bende de çatpat Gürcü var. Efendi Rogoragar. O da dedi Rogoragar. Merhaba.
Bak bizde de Ravlikar diyorsun.
He.
Hani nasıl Rogarakar. Dil değiş ha.
Gargat ya biraz değişik işte.
Ha.
Mesela Laz'da da şey var.
Değişik aynen.
Didi onlarda da büyük, burada da büyük.
Ha yani Gürcüce de aynı dili büyük.
He yani.
Aynen aynen, hemen hemen aynı.
Ha?
Laz'da hemen hemen aynı. Neyse.
Eyvallah başkası.
Dedim ona ki işte haritadan gösteriyorum işte Rabati Kalesi, Rabati Kale birden bir zaviden yani direkt devam edeyim mi doğru mu diyene. Abi de doğru gidiyorsun dedi.
Ulan oğlum dedim.
Baktım Türkçe biliyor, hiç zorlanma.
Sen nereden biliyorsun Türkçeyi? Baktım Türk Telekom yazıyor.
<laughs>
<laughs> Meğersem Türk Telekom kazı ekibinde çalışıyormuş, tamam mı?
He. Ta orada denk geldi yani.
Abi dedi doğru gidiyor.
Gel.
Kemal abi.
Buyurun benim.
Şaka maka da ben bir saattir bekliyorum ha. Ben artık acıktım yani.
Neyi bekliyor?
Ama iyi bir bak sofraya.
Bir doyur da o zaman kendini bir doyur da Enes ya.
He. Bir doyuralım daha anasını satayım.
Gel da gel. Gel da gene ya.
Aha oraya oturayım daha.
Bizim Çetin'in yaptığı iş zaten. Sen yeter ki ya.
Hadi kim geliyor kim gelmiyor.
Aynen bırakmaz.
Tuz falan koymamışımdır. Ha bu börekler soğumadan.
Abi hiç fark etmez, bunları doğru diyorsun.
Yok yok sen
Taze var.
Ama ne gereği vardı ya, böyle bir şey yok ya. Normalde yemek paylaşmam ben ama bu sofrayı artık paylaşmak zorunda kaldım Kemal abi. <laughs>
Yani.
bir şey kaybediyorsun.
Yani abi salatanın tadına bir bakar adam ya.
Patatesli omlet.
Evet, Rize'de patatesli omlet, börekler, peynirler, zeytinler, her türlü <laughs> ikramda bulundu Kemal abi. Şimdi
Özellikle de şu peynirin tadına bak. O annemin kendi yaptığı serttir bir de.
Ama çok tuzludur, serttir.
abi zaten.
Serttir o. Diş kırar.
Harbi sert. <laughs>
Diş kırar.
Dikkat yavaş. Yetiştirmeye çalıştım sana ki çok hızlı şeydir.
Abi bir saattir bekliyorum ha. Sabah 5'te kalktım ben. 8'de buraya geldim, saat 9 oldu.
Aynen.
Güzel simiti.
Aynen.
Onu da göster. Meşhur. Bayatlama yapmaz. Aynı sertlikte kalır.
Tam yoldaki adama göre bu.
Heh. Oldu ki sobada varsa fırın attım mı aynı eski haline geliyor.
Gürcistan'da 3 günlük ekmek yedim ben ya.
Haçapuri yeseydi. Duydun mu adını?
Yedim de çok ya, yedim de.
Ha yedi yedi. Onu da söyledi Haçapuri. Onun adını diyemiyordu.
Aynen. <laughs> Bilerek yaptım.
<laughs> Adını diyemiyordu.
<laughs> Anladın mı? <laughs>
Anladım hani. Haçapulu. Ha, ne dedin haça? Şey dedin ha.
Paçapuri, paçapuri.
Paçapuri dedin ona aynen.
Normalde haçapuri ya. Ama başka türlü her şeyi doğru söylesem bu sefer ilgi çekmiyor anasını satayım.
Aynen. Aynen.
Çelebi bunun ismi. Çelebi, Çelebi.
Ha.
İsmi Çelebi diyorum.
Ha Çelebi adı, motorun adı Çelebi.
He, Çelebi.
Çelebi ile beraber Allah yolunuzu açık etsin.
Hadi sağ ol abi, görüşürüz.
Allah görüşürüz, hadi Allah'a emanet.
Yok değil mi gelen giden?
Abi Hendek'e nereden gidiliyor?
Hemen limanda tuz gemisi var. Tuz gemisine biniyorsun, seni Hendek'e götürüyor.
Ha abi görüşürüz. Saygılarla. Allah'a emanet. Hadi seviyorum sizi. Görüşürüz. Sağ ol abi. Evet Kemal abiden ayrılıyoruz.